Evet, günaydın. Şimdi ısınma hareketlerimiz, koşularımız bitti. Şimdi bacak hareketlerini yapacağız, tamam mı? Şimdi sumo squat yapıyoruz. Ah. Bundan böyle kırk saniye yaparsanız başlangıç için on saniye yeter size. Ya ondan sonra da pop squat var, ondan sonra da haydi bakalım. Bundan da tekrar yaparsanız sekiz tekrar. Ondan sonra one squat var. Evet. Bekliyoruz burada. Bekliyoruz. Evet. Bu hareketleri gün içinde tekrarlarsanız sağlıklı bacaklarınız ve sağlıklı bir vücuda sahip olursunuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.